Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videomuzda kenar oyamızı unutmuştuk. Bu lifimizin tabii ki benden kaynaklanan bir şey değil ama uygulama sıkıştırmış, bazı yerlerini kesmiş. O yüzden sizlere bu lifin kenar oyasını anlatacağım. Kenar oyasında tabii ki istediğiniz takdir edilir ki herkes kendi sevdiğini uyguluyor. Şimdi ben de buna farklı bir şey uygulayacağım. Evet, kenar oyasını da tamamladım ve sizler için yapmak için kenar oyasına geldik. Kenar oyasını ben sizler için anlatacağım. Şöyle şu kısmı bağlamasını göstereceğim. Zaten diğer taraflar hep aynı olduğu için şu geçiş yeri var ara kısımda, onu anlatmak istiyorum sizlere. Her zaman bir battığımız yere tekrar batıyoruz. Diğer taraftan da alıyoruz. İkisini birlikte kapatıp tepesine bir tane şöyle fıstık yapıyoruz. Arada zincirlerimiz var. İstediğiniz şekilde kenar oyası yapabilirsiniz. Zincir sayıları size ait. İster 1, ister 2, ister 3 çekebilirsiniz. Kaç zincir çekerseniz aralarda. Fıstık boyutu da zaten size ait. Kaçlı alırsanız alın. İkili, üçlü, dörtlü fıstıklar yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım yapmaya. Hemen bakın, ben zaten arada zincirimi çekmiştim. En son battığımız yuvaya tekrar batıyoruz. Bir sonraki yuvaya batıyoruz. İkili, üçlü, dörtlü, kaçlı isterseniz o şekilde fıstık boyutlarını, ilmeklerini alıyorsunuz. İki fıstığı alıp kapattık. Tepesine bir kez daha fıstık alıyoruz. Şöyle zincir çekip dibine batıyoruz. Bu fıstık sayılarının ilmekleri size ait. Aradaki çektiğiniz zincirler yine size ait. Şu ve şuraya batacağız iki yuvaya. Tekrarlıyorum aynı işlemi. Dörtlü alsanız da üçlü alsanız da aynı oluyor. Birazcık tok olur dörtlü. Şimdi tekrar bakın şurada şu ara kısma tekrar aynı işlemi uygulamayacağım. Atlayacağım, diğer dilime yapacağım. Çünkü böyle marullanıyor. Denedim ben, marullandığı için hoşuma gitmedi. Sevmedim. Ara boşluk bıraktım. Bunda bazıları tam yapmış, hepsini yapmış bataraktan. Ama hoşuma gitmedi, marullandı. Galiba biraz elim gevşekli olduğu için.
Tekrar diğer dilime başladık. Bitmesi ve başlaması aynı bu şekilde olacak. Orta kısımlar zaten hep aynı işlem. Aynı şekilde devam ettireceğiz. Hem bittiği yuvaya en son battığımıza batıyoruz. Bakın ipi çektik bu arada. Tekrar içinde kalsın diye bir tane daha batalım. Mavi gözükmesin. Tekrar diğer yuvadan da alıyoruz. İkisini kapatıyoruz. Ve tepesine yine tekli fıstığı yapıyoruz. Tekrar zincir çekip dibine batıyoruz. Zinciri çekip diğerine geçiyoruz. Bakın aynen böyle. Ve tepe kısımda zaten hepsi aynı. Şimdi şu kısmı ve kalan yarım kısmı da tamamlayıp sizlere tekrar bitmiş halini göstereceğim. Evet, kenar oyamı tamamladım. Bakın şöyle çok güzel oldu lifimiz. Evet, gördüğünüz gibi lifimizin kenar oyasını tamamlayıp bütün halini gösteriyorum sizlere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.